Aziz kod adını kullanan şahsın terör örgütü bağlantıları araştırılmaya devam ederken diğer cesedin kimliği teşhis edildi. Radikal eylemleriyle bilinen Rıza Körpınar'ın on sekiz yıldır cezaevinde olduğu ve firar ettiği belirtildi. Eylemin örgüt içi bir hesaplaşmayı işaret ettiği iddia edilirken Rıza Körpınar'ın kızının da tutuklandığı olayla bağlantısının araştırıldığı belirtiliyor.
Sence bitti mi? Arkası gelir mi?
Gelmeyecek.
Nasıl emin olabiliyorsun?
Bizim için gelmeyecek en azından.
Nasıl?
Biz diye bir şey kalmazsa. Faniler tarikatı bitecek.
Ne diyorsun Cüneyd?
Dedemden sonra icazet makamı olmayacak.
Bu mümkün mü?
Mümkün. Misaller de var. Bir zamanlar olan ama şimdi olduğunu bile bilmediğin tarikatlar var.
Neden?
Neden bu kadar sorguluyorsun? Senin isteyebileceğin bir şey bu.
Bir şeyi istemekle hangi gerekçeyle istediğim farklıdır.
Biraz düşününce bütün gerekçeler birbirine yaklaşır, atomun çekirdekleri gibi. Birbirini etkilerler. Sen defalarca söyledin. Şeffaflık dedin. Denetlenebilirlik dedin. Bireyin haklarına saygı dedin.
Evet, dedim.
Ben de bunların tarikatın fıtratında neşet etmesine ihtimal vermiyorum artık. Ne olursa olsun sürekli başa dönüyoruz. Sadi gidiyor, Cüneyd geliyor. Cüneyd gidiyor, Vahit geliyor. Vahit gidiyor, Aziz geliyor.
Cüneyd, sen bu e, olanlardan dolayı biraz bunaldın, biraz kendine vakit mi ayırsan?
Aziz bunca zaman Müslümanların arasına nasıl sızdı? elli yıl.
Bu çok normal Cüneyd. Her toplumda, her siyasi oluşumda bu, bu, bu normal, bu olur. Bunun dinle bir alakası yok. Tarih boyunca bu sızmalar hep oldu. Ya e, İstanbul'un fethinde bile Fatih e, Bizans konsülüne adam sızdırdığı söylenir.
Evet, anlıyorum. Dünya işleri bütün kapıları zorlatır insana. Ama biz de tam bunun karşısında bir ihtimaliz ya. Maneviyat, çıkarsızlık, saflık.
İnsana dair, insanı bir arada tutan oluşumlarda bu, bu sağlanamaz.
O zaman ontolojik olarak anlamını yitiriyor işte. Tasavvuf, sufi olmak.
Sufi olmak, sufi.
Yunanca sopya köküne dayanır, kardeştir. Bilgelik, bilgelik dünyaya dair çareler de üretir ama.
Dünyaya dair çareler. Tarikatlar ya da tasavvufi yollar dünyaya dair çareler üretmek için ortaya çıksaydı bu dediğin doğruydu. Ama öyle değil. Tam tersine. Dervişlik dünyadan, dünyevi olandan uzaklaşmak için. Ve biz artık bunu yapamıyoruz. Senin dediğin gibi bizim varlığımızla ilgilenenler hangi taraftan olurlarsa olsunlar bunun için ilgilenmiyorlar. Masa kumar masası anlayacağın. Oynasan da oynamasan da haram. Masayı devirmekten başka çare yok.
Peki bunca insan ne olacak bu mekan?
Onlar sonra düşünecek şeyler. Allah kuluna hiçbir şey borçlu değil. Haşa faniler tekkesini de. Belki de onların imtihanı da budur. Kendi iradeleriyle nasıl iman dairesinde kalacakları.
Amcan?
Söyledim.
Ve?
Amcamın imtihanı en ağırı olacak belki de. Allah yardımcısı olsun. Bir şey demeyecek misin?
Cüneyd, bu senin, bir mürşidin verebileceği en büyük, en kati karar. Yani bunca insan.
Bunca insanların biri de ben değil miyim Zeynep? Sen değil misin? Validen, Birgül Hanım. Hepimiz bu duvarların arasında yaşananlara şahit olmadık mı?
Öyle. Lakin sudan çıkmış balığa dönecekler. O vakit yeni su arayacaklar. Kirliymiş, bulanıkmış demeden.
Belki de artık karaya çıkma, değneksiz durma vakti gelmiştir. Hem sen söyle Zeynep. Sence bu su berrak mı? Yoksa başından beri mi bulanıktı? Suyu bulandıran biziz Zeynep. Beşerin günahları. İnsan ıslah olmadığı vakit nereye giderse gitsin kirini yanında götürür. Islah da ibretle olur.
Ya hakikatin bir yanına bakıyorsak, körler ve filin kıssasındaki gibi. Biz görmeyen gözümüzle alsak fili bir odaya koysak, bir yanına ellesek o zaman onun fil olduğunu anlamayız ki. Yani derisine dokunan ağaç sanır, hortumuna dokunan yılan sanır, dişine dokunan mızrak. Biz belki de sadece yalanlar ve günahlara bakarak hakikatin bir yönüne göre hareket ediyoruzdur.
Biz o fili niye bir odaya koyuyoruz Zeynep? Fil dışarıda da fil. Kimse fil demese de fil. Senin karşı çıkmanın sebebi sözümün kuvvetinden, buranın imkanlarından vazgeçmem mi?
Tövbe, sen kuyunun en dibinde de olsan, mısırın başında da olsan benim için aynı insansın. Cüneyd'sin.
Ama bu yapacağın şey çok yankı getirecek. İnsanlar emsalinden huzursuz olacaklar.
Rabbim ne yazdıysa o.
Bir de sen de bu duvarların dışında olmadın hiç. En çok sana zor değil mi? Sahip olduğun her şeyi geride bırakıp yeni bir hayata başlamak.
Dediğim gibi fil nerede olursa olsun yine aynı fil. Hem kör de gözünü açıversin. Lakin zorlanırsam da sen varsın. Yardım edersin değil mi?
Nasıl?
Bir tesbih, bir temiz seccade kafi. Hem ben sana ne olursa olsun büyük bir insan olman için uğraşacağım demedim mi? Hem belki ben de seninle gelirim yurt dışına. Eğer kabul edersen okul okumaya.
Ederim. Ederim tabii de ben daha düşünmedim ki hangi ülke, hangi okul daha münasip olur.
Senin istikbalin için hangisi iyiyse o. Benim için nereye gittiğimizin önemi yok.
Lakin sen amcanla konuştun mu? O ne diyecek bu kararına?
Ya farkındayım, bu vaziyeti değiştirecek tabii ama yapmak zorundayım. Sağ olasın, selametle.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Cüneyd Efendi, sana bir şey anlatacağım Allah rızası için benim sözümü kesme. Şimdi vakti zamanında bir tanesinin bir atı var. At çok güzel, çok sağlıklı bir at neyse. E, hastalanıyor bir süre sonra. Hani bırak dört ona koşmayı, bu at yürüyemiyor bile. Adam bakıyor ediyor, ne yapacak bir şey yok. Geçmiyor yani. Diyor ki bari ben bu atı keseyim. Ondan sonra etini metini hallederiz yeriz diyor yani. Neyse sonrasında olaya vakıf bir tane mübarek geliyor yanına. Ya diyor, tamam bu at hasta. Fakat diyor hani hastalık geçicidir diyor Allah'ın izniyle. Belki bir şifasını bulursun, iyileşir diyor bu at. Sen söyle devamında nasıl geliyor?
At iyileşiyor bana bazı verdiğine göre.
Sadece iyileşmekle de kalmıyor, sahibini savaştan savaşa nice zaferler kazandırıyor sırtında. Peki nasıl? Sebat ile, sabır ile, tevekkül ile.
Cevabım hayır diyorsun.
Yahu elbette hayır Cüneyd Efendi, Allah'ın aşkına ya. Tekke ilave etmek ne demek yani? Yani keşke günah olmasa, suç işlenmese fakat böyle bir şey bu hayatta var yani. Fakat tövbe etmek de var. Tazminatı ödenir, günahı cezası çekilir neyse yani. Kalkıp buraya kap... E bak vallahi dilime gelir gelir susuyorum, bir şey yapıyorum kendim ya.
Maalesef bizim sözlerimiz nafile artık.
Ya ne demek sözlerimiz nafile? Yani benim kararım bu yöndedir. Sen mürşit değilsin, benim kararım olmadan bunu böyle yapamazsın ki.
Ben bir şey yapmıyorum. Aziz yapmış.
Avukatı vasıtasıyla Şirin ulaştı bana.
Biz bu melundan kurtulmadık mı ya? Ne yapmış ki?
Eğer Aziz beklenmedik bir şekilde ölürse ki öyle oldu, ardında kabarık bir dosya bırakmış fanilerle ilgili.
Vay arkadaş ya, adam Münker'le Nenkir'in karşısında bile hala fitne peşinde ya. E ne var ki bu dosyada?
Sayayım mı tek tek? Sayayım. Vahid'in kol kesmesi, senin coinlerin, Melike kızımızın canına kıyma meselesi, okul işletmeciliği, senin basit bir hastalık olarak gördüğün günahlarımız ve tabii ki Aziz'in tevatürleri. Bak sadece seni beni değil, birçok fani zan altında bırakacak, sokağa çıkartmayacak, içeri attıracak şeyler bunlar. Senin anlayacağın at hasta değil amca. Atı vuruyorlar.
Dosya nerede? Savcılıkta mı?
Dediği cevval bir gazetecinin elindeymiş. O da bir iki güne yazı dizisinde yayınlayacakmış. Lakin bir yol var.
Nedir ki?
Şimdi bu haberin haber değeri olması için içinde tarikat adı geçmesi gerekiyor. Yoksa üçüncü sayfa haberlerinden ibaret. Kimsenin dikkatini çekecek şeyler değil. Tarikat olmasaydı kimse uğraşmazdı.
Dergahı biz kapatmasak bile kapatacaklar. Öyle mi?
Benim bildiğim tarikat adı geçince birken bin oluyor ithamlar.
Aziz'in istediği olacak iki durumda da.
Nasıl?
E ben burası için savaşmasam didinmesem sen bu kapıyı söküp atacaksın. Dergahı da lağvedeceksin. Aziz de bunları istemiyor muydu zaten?
Ya ben sana vakit dar diyorum. İnsanlar zulme uğrayacak, zan altında kalacak diyorum.
Cüneyd Efendi, eğer biz beraber olursak hiç kimse bizi yenemez biiznillah. Ben senin kararına ortak değilim. Benim kararım bu yöndedir. Allah aşkına nefesini hiç tüketme. Sen sadece bana o gazetecinin şeyini bul. Kimliğini, telefonunu bul.
Bilmiyorum.
Bu Levent Hoca'ya sor. Bunun kardeşi var değil. Handel miydi ne? O, onu ona sor. O şey yapar, bulur.
Ya bulsan ne yapacaksın? Adamın elinde kanıt dolu dosya var diyorum. Ne yapacaksın?
Ne icap ediyorsa onu yapacağım.
Emin misin amca?
Sen bana o gazeteciyi bul. Kafi.